Merhaba arkadaşlar, Mehmet Oyunu kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Survival çekmeyeceğiz. Şey çekeceğiz arkadaşlar, bugün Minecraft'ı öğreniyorum serisi. Çünkü Minecraft çok bilmiyorum. Bunu neden bundan kesiyorum ya? Evet arkadaşlar, şunu atalım. Bunu yani bu kadar da biliyoruz tabii ki de arkadaşlar. Atamadık ya. Neyse kalsın. Biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Hmm. Bakıyorum videoların altlarına, yorumlara. Hiç yorum like gelmiyor. beş beş aboneye ulaştık. Ama o sizde gözükmüyor. Ben de bilmiyorum neden. Onun özel bir video gelecek. Gelmeyecek diye hiçbir şey yok. Yok, yok, yok. Yok, yok, yok. Yep. Evet, sekiz tane çubuk yaptık. Bir kılıç elde edebilirsek. Bana kılıç lazım.
Evet, yaptık. Tüh, alamadık. Hmm, nerede ki? Evet. Yaptık arkadaşlar. Evet. Yok ya, şey yapacağız. Kazma. Tamamdır. Alabileceğimiz kadar aldık. Üç tane aldık. Evet. Yine devam ediyoruz kazmayla. Evet, kazmayı yaptık. Hadi biz o şeyi de kıralım ya. Sonra şimdi şey olur. Oraya kıralım da kıralım, bir yere gitmesin. Heh, tamamdır. Aldık, tamam. Evet ya, ona basmayalım şimdi. Direkt bununla devam edelim. Arkadaşlar ben bunu ben bu odunları ev için kullanmayacağım. Ben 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 bu şeyleri lazım olur diye topluyorum şu anda. Ben bunları şey diye kullanacağım. Hani şey vardı ya, şöyle göstereyim. Hmm, şu dört x şey vardı ya, onlardan yapacağım. Ne kadar olursa işte öyle alacağım. Evet arkadaşlar, ben video durdurup şey yapayım madem. Bunları bitirip bu adamlar, buradaki adamları biraz kasıp tekrar geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şarjım bitiyor. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi çok az kastım ama yapalım bakalım. Tamam. Bu kadar oldu. Hmm. Hmm. Chest yapalım. Evet, elli altı tane oldu. Yok ya, kullanmayacağım.
Evet, crafting'imiz. Evet arkadaşlar, hiç hileliğe girmedim. Evet arkadaşlar, az önce <laughs> başıma gelen bir şeyi anlatmak istiyorum. Evet ve şimdi de o başıma geldi. Dediğim gibi Minecraft daha yeni öğreniyorum. Heh. He, şimdi arkadaşlar olay, olayımız şu. Şimdi buralarda bir yer bulup kazak, yani dağ, nasıl dağ desem, bunda uçamıyoruz. Evet, maalesef uçamıyoruz. Bakın şarj kaç? Yüzde dört yetersiz alan diyor. Evet, bunu annem görmesin. Evet arkadaşlar, ben bu video için çok uğraşıyorum. Bütün video çok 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 uzun sürüyor. Bütün YouTuber'ların öyle. Evet, buradan giriyoruz. Ama ışık yapmadık. Işık nasıl oluyor? Zaten bilmiyorum. Dört çubuk oluyor. Buton. Bir tane buton yapalım, buton yapalım, buton. Buton. Evet. Giremedim içeri. Gözünü göz açmak hiç bilmiyorum açıkçası. Ama bunu böyle istemiyorum. Toprağın yerine buton. Şuraya buton koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları şeyden bakıp, videodan bakıp nasıl olacağını geleyim ve altmış dört altmış dört altmış üç tane yapayım ve geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç böyle coşkulu başlamıştım. Ben neden bunu şey yaptım ki, butondan gireceğiz artık. Artık aramızda buton var. Bu buton sevmedim ben buton. Ama fakiriz, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, böyle bayağı zor buldum. Dışarı falan çıktım. Işık da buldum yatakta. İkisini de hallettim. Şuradan bir tane daha kazacağız arkadaşlar. Evet.
Şuraya bir ışık koyalım. Bir tane koyduk. Evet arkadaşlar. Dilerseniz artık bu videomuzu noktalayalım.